Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Kars Milletvekili Sayın Ahmet Eraslan.
Değerli başkanım, saygıdeğer milletvekili arkadaşlarım, ben de hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum. Konunun anlaşılabilmesi adına birkaç ifadede bulunmak isterim. Değerli arkadaşlar, P T T bir anonim şirket olarak iki bin on bir yılında elektronik ticaretin dünyada çok geliştiği bir ortamda elektronik ticaretle ilgili bir A V M kurulmasını ve bu A V M'de de P T T'nin marka değerinin dikkate alınarak özel sektörün de dinamikleri işine, işin içine konarak bir şirket kurulmasını öngörüyor. Bununla ilgili P T T A V M kuruluyor. Yüzde otuzu P T T'nin, yüzde yetmişi kuracak olan şirketin. P T T yüzde otuzu direkt alıyor cirodan, kalan yüzde yetmişte ise şirket teknik altyapıyı kuruyor. Bununla ilgili sistemi geliştiriyor ve bütün masraflarını düştükten sonra da bu yüzde yetmişin içinden gelir elde ediyor. P T T'nin amacı ne? P T T'nin amacı elektronik sektörde, elektronik ticarette dünyadan geri kalmamak ve elektronik, elektronik ticaretin gelişmesine bağlı olarak da özellikle kargo sektöründen gelir elde etmek. Çünkü bu işte, işlerin kargosunu P T T taşıyacak. Sonra iki bin on sekiz yılında P T T Elektronik Mağazacılık adı altında yeni bir şir-, şirket kuruluyor. Bu iş şirket marifetiyle, P T T'nin iştiraki olan bir şirket marifetiyle yapılıyor ve burada da P T T'nin hissesi yüzde kırk, kalan yüzde altmış şirketin, ancak şirket bir şekilde hissesini satmaya kalkarsa onun da yüzde otuzu P T T'nin, dolayısıyla P T T yüzde elli sekizine sahip olacak. on iki milyon emisyon primi verilmiş doğru ama sonra on beş milyon olarak geri alınmış. Bu bir. İkincisi de özellikle H G S konusu çok çok önemli. Herkes bilir, O G S'den eskiden depozit alınıyordu. Eskiden cihaz parası alınıyordu. Halbuki H G S'den bu ücretlerin hiçbiri alınmıyor. Bir. İkincisi P T T A V M H G S satmıyor. Burası çok önemli. P T T A V M H G S satmıyor. Sadece satılan H G S'lerin doldurumu ile ilgili yaklaşık yüzde ikisi P T T A V M üzerinden dolduruluyor. Yüzde doksan sekizi bankalar, P T T'ler diğer kanallarla dolduruluyor. Ve bu yüzde ikilik gelir karşılığında da sadece yaptığı işlemlerden komisyon alıyor. Bu komisyonun da yarısı P T T'ye giriyor, yarısı şirkete. Ancak şirketin biliyorsunuz ayrıca yüzde kırk ortağı P T T, dolayısıyla söz konusu olan sadece komisyondur, paranın kendisi değildir. Bunu özellikle vurgulamak isterim.
Kargoya yönelik de Sayıştay'ın şöyle bir raporu var. Sayıştay raporu diyor ki transfer fiyatlarınız ucuz olabilir. Sonra P T T buna cevap veriyor. Birçok örnekleme transfer fiyatını buna gönderiyor ki evet P T T'den daha pahalılar var ama P T T'den daha ucuz olanlar da var. Özellikle bunu vurgulamak isterim. Bir, P T T beş yıl Dünya Posta Birliği'nin U P U'nun başkanlığını yaptı. P T T özellikle elektronik mağazacılık, e-ticaret konusunda, kargo konusunda Dünya Posta Birliği'ne üye birçok posta birliğinin daha da önünde gidiyor. Özellikle kargoda ve elektronik ticarette çok daha önde. Amaç ne? Elektronik ticareti geliştirerek bu tip P T T iştiraklerinin hem lojistikten hem kargodan gelir elde etmesi. Ve bir şey daha, P T T sadece geçen sene beş milyon dört yüz bin kişiye... Başkanım teşekkür ederim. Hiç kimsenin şüphesi olmasın ki devlet denetlemede, Sayıştay'da, P T T'nin teftişi de, bakanlığın teftişi de, K İ T komisyonunda gerekli incelemeyi yapacak. Varsa birinin hatası zaten gereğini yapacak. Saygılar sunuyorum.